Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni oyun olarak Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar, kısaca ben size kısa bir öz anlatayım ve ele başladım arkadaşlar.
Evet kanka, sen devam et de oyunu da oyna.
Heh, aynen. Ben seni takip edeceğim kanka.
Tamam.
Arkadaşlar, kısa öz olarak niye PUBG'de Clash of gelmedi diye sorarsanız, bir de bir haftadan beri niye video atmadınız ETS'den sonra diye sorarsanız.
Evet.
Arkadaşlar, kuzenin telefonunda arıza çıktı, hani batarya ilgili, onu değiştirdik, şey tamire falan gitti. O yüzden arkadaşlar yani video çekemedik bir iki hafta boyunca sanırım.
Evet ya, bir hafta falan.
Kuzenin telefonu şey olunca da PUBG ile Clash of da silinmiş batarya değişince.
Evet.
Kuzenin de şimdi de internet sıkıntısı var. Biz de bir daha indir sil yapmayalım. Direkt otobüs oyun diye bir oyun vardı bizim bu.
Evet.
Simulator Ultimate. Biz de bu oyuna başladık arkadaşlar.
Aynen.
Aynen.
Geliyorsun değil mi sen?
Aynen geliyor. Arkadaşlar, yani artık her hafta gene tam her hafta demeyelim arkadaşlar.
Ben şurada bekleyeyim de sen.
Artık her hafta denk geldikçe haftada bir kere video gene gelecek arkadaşlar.
Evet, yani haftada bir falan bundan sonra şey gelecek.
Tam gün söylemeyelim arkadaşlar çünkü ailevi bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Yani şimdilik açıklayamayız, şimdi sıkıntılı.
Evet. Evet.
Yani.
Ha, geliyor.
Sen de kasıyorsun Talay.
Yok. Hatta şöyle kornamı da bir çalayım.
Sesi ben de açayım biraz. Arkadaşlar hangi yer kaçtı?
Kocaeli Tekirdağ. Hadi Mercedes külüstür mü Napolyon mu? Hadi. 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 Lan bassana gaza.
Aynen. Talha o değil de kanka, bir daha böyle video çekince sen aç interneti. Ben de biraz bazen takılıyor. Hani bir de paylaşıyorum ya.
Tamam.
Bazen takılıyor. Kanka İstanbul'dan nereye gidiyorduk? Yok, Kocaeli'den.
İstanbul'dan değil, Kocaeli'den İstanbul'a.
101 kilometremiz.
Lan içime girdin.
Salak 101 kilometremiz kilometremiz arkadaşlar.
Aynen.
10-15 dakika süreceğini düşünüyoruz. Yani videoyu keyifli izleyin. Bu haftalık videomuz bu. Bir dahaki video ne zaman gelir bilmiyoruz ama her hafta inşallah gene bir video gelecek.
Evet.
Artık Otobüs Simulator Ultimate var arkadaşlar.
Aynen. Yani şu Clash da bu ara indireceğiz.
Devam et.
Hani bugün indirmezsek de sonra indiririz. Yani önümüzdeki birkaç video içerisinde de Clash of videosu gelecek arkadaşlar.
Evet. Bir de arkadaşlar ETS videolarımızı beğenmişsiniz demişsiniz. Yorumlar kapalıydı ama eyvallah gene de.
Evet.
Sağ olun var olun.
Evet. Kanka sen geliyor mu?
Ama oğlum bazen benim takılıyor.
İstiyorsan videoyu durdurayım, ben sana açayım interneti.
Ama ben de kesin.
Aa, o da doğru, devam edelim.
Neyse kanka, bundan sonra bir gene böyle bir yüzlükle şey yaparız, yine denemelik oynarız.
Hı. Bak hadi ben hadi 60 ile gidiyorum.
Hı.
Gel sen gazla çok.
Nasıl PUBG doldu.
kanka. Hani PUBG'de benim internet paylaşın çalıyor, bak şu an oyun dondu.
Aynen. Dondu mu?
Vallahi durdu yani şu anda. Şey yapınca böyle oluyor kanka.
Ulan.
Şey aynı PUBG'de gibi, hani PUBG'de kendi internetine girip şey yapınca kasıyordu ya.
Aynen.
Bu telefonda böyle bir değişik bir sıkıntı var.
Ya hay ben senin telefonunu.
Hayır kanka, Clash of'ta mı öyle bir şey oluyor mu?
Yo.
Bir böyle otobüsle PUBG şey.
Ya bak ben senin haritada gözüküyor şu an, dönüş var, orada bekleyeceğim seni.
Tamam oyun kendi kendine gitti. Videoda iyi bir like, beğeni, bir de yeni oyun uğruna yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Evet.
Aha çarptın lan bir yere.
Çarptım gelsin.
Şurada duralım, dörtlüleri yak.
Sağdan çıkın.
He sen çık sağdan. Hatta şöylece yanaşalım. Bu arada arkadaşlar Mercedes nasıl, güzel mi yakıyor değil mi ses?
Yani o değil, online aldık arkadaşlar. O online birlikte kuzenimle oynamak için sohbetli.
Evet.
Bunun uğruna da bir yorumunuzu bekliyoruz.
Evet, beğeninizin de. Bir de akrabalarınızla da paylaşırsınız, sevinir. Hala daha mı düzelmedi?
Düzelmedi oğlum ya. Bekliyorum çarp. Hiç böyle olmuyor.
O zaman ben devam ediyorum.
Et mecburen benim düzelmedi ki.
Uf, sese bak be, nasıl ettiriyor. Dörtleri kapat.
Arkadaşlar bu arada Instagram'ı kapattık. Hani artık Instagram kullanmıyoruz ufak tefek sıkıntılardan dolayı.
Aynen.
Artık yorumlardan konuşabiliriz. Hani bir şey merak edersiniz ya da ya merak etme anlamında diyelim.
Ya istediğiniz içerik varsa söyleyin.
Ha, aynen işte.
Bu arada arkadaşlar size şimdiden şu müjdeli haberi vereyim. Yakın zamanda GoPro alacağız ve onunla da evet, onunla da vlog videoları çekeceğiz.
Sizin desteklerinizin de sayesinde kanka.
Hani bisiklete kamera takacağız mesela.
Aynen.
Yani şimdiden size spoiler vereyim hem de. Bisiklete kamera şeyi, GoPro şeyi işte tutacağı diyeyim.
Evet.
Ondan taktıracağız.
Evet.
Öyle vlog videoları falan çekeceğiz yani.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şey yaptım. Su içtim de az önce sesim ondan değil. Kanka sanırım bunun düzeleceği yok. Ben oyuna gir çık yapayım, sen videoyu durdur.
Don benim el.
Dur lan dur. Dur ya da bekle bir. Ses şu.
Aa, sen oyundan çıktın diyor.
Yemin et.
Vallahi öyle mesaj geldi, arkadaşlar da görüyor. Erkan Talha oyundan çıktı. Benim ismim de aynı Erkan Talha.
Aynı yaptık arkadaşlar. Ne YouTube kanalının ismini, şirketin ismi de Taklacıgiller. YouTube ismimiz.
Evet.
Sizinle ailemizle sürüyoruz.
Evet.
Aslında bizim Clash of Clans'ın da şey olarak değiştirelim, taklacıgiller diye.
Aynen. Kanka bir baksana kaç dakika oldu video şu.
Şu anda video 6 dakika 20 saniye falan.
2 dakika videoyu durdursana kanka şu içerik bilmiyorum.
Tam kanka şurada duruyor. Lan anasını sattığımın şeyi.
Bakayım senin. Allah nefsi.
Arkadaşlar gidip geliyoruz hemen.
Evet. Bir dakika anlamadım.
Evet arkadaşlar, geldik geri.
Evet.
Kuzenin şarjı azalmış bir de.
Evet arkadaşlar, vallahi kusura bakmayın, biraz sürdüm ben de bir 20-30 kilometresini İstanbul Kocaeli İstanbul'un, ama benim şarj az olduğu için oyun da biraz yavaşladı.
Evet. Evet.
O yüzden arkadaşlar ben de çıkmak zorunda kaldım. Hani kuzenimin telefondan şimdi kuzenim devam ediyor.
Evet.
Şu an kaç kilometre var kanka?
50 kilometre kal.
Lan biz niye şey yapmayız? 25'ini sen sür, son 25'ini ben süreyim.
He.
Öyle yapalım kanka, mecbur. Ama arkadaşlar bir dahaki videoda söz kuzenim interneti paylaşır. Genelde kuzenimden çeksek de videoyu.
Aynen.
Hani ben daha rahat oynarım, hem şarjım da olur.
Şöyle bir korun.
Ya ben size kısaca arkadaşlar anlatayım. Benim telefondan kuzenim internet paylaşıp oyuna girersem biraz yavaşlıyorum.
Evet. Lan çarpma.
Öyle bir sıkıntısı var.
Ha, çarp. Neyse arkadaşlar, İstanbul Köprüsü'nden geçiyoruz.
Bakayım kim gelmiş. Bugün de kuzenimlerin evdeyiz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bayramımızı kutlayıp kutlayamayacağımız tam belli değil arkadaşlar.
Ya şimdiden bayramınız mübarek olsun.
Aynen. Aynen. Şimdiden bayramımız mübarek olsun arkadaşlar.
Evet. Kasma. Evet. Gazı köklüyoruz.
Köküle bakayım. Ramiz dayı.
Şu iki.
Arkadaşlar bugün de güzel bir hadise oldu.
Evet yani mutluyuz.
Otobüs oyununu aldık. Şey yaptık.
Ya.
Sizin için satın aldık otobüs oyununu premium.
Evet. Hadi polis abi, hadi gazla bakayım. Hı hı.
Oğlum senin direksiyon değişik duruyor lan tava.
Kanka öyle bak, şu an aşağıda full şey.
Kanka yakınlaştırsana direksiyonu.
Erkan ha böyle mi olsun?
Aa gerçi o da. Oğlum öyle daha değişik. En iyisi kanka senin ayarladığın ayar. Adam gibi gözüküyor.
Evet.
Seferlik video arkadaşlar yarısıyla ayrı ayrı sürdük hani online'da ama şimdi yarısını kuzenim sürsün. Aynı ETS'deki taktik. Ama söz bir dahaki otobüs oyununa her hafta bir video gelecek ama günün artık sildik hani her hafta bir gün.
Evet.
Şimdilik sıkıntı var ama Ağustos ayı içinde gene gün belirleyip her hafta o gün atacağız.
Evet.
Yani. Uzun zamandan beri telefonla arızalı olduğu için kuzenimin ancak bugün video atabildik.
Ulan bizim.
Hani kusura bakmayın ama videoya iyi bir like, beğeni bir de yorum gelirse, bir de akrabalarınıza önerirseniz gene her hafta bir video gelecek zaten.
Evet.
Yani.
Ya şimdilik gününü belirlemedik ama arkadaşlar yani atacağız gene.
Heh.
Ağustos ayında tam belirleyeceğiz.
Aynen arkadaşlar. Şimdilik bir sıkıntı var. Şimdi size de açıklayamayız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar yani benim telefonun şarj falan sıkıntı yüzünden böyle oldu ama bir dahaki videoda inşallah ayrı ayrı hani aynı oyunda kuzenimden bile açsak videoyu gene bugün olduğu gibi benim şarjın sıkıntısından bir de oyunun şeyinden ayrı ayrı süreceğiz sohbet ama bu seferlik hani yarısını öyle yaptık, yarısını da kuzenimle sıra sıra bunun telefonundan süreceğiz.
Evet. Evet.
Yani ama siz gene beğenirseniz yani iyi olur.
Ya arkadaş bu nedir ya? Her yer her yer çarpıyor ya.
Hı?
O alt yol da varmış ha. Af af.
Evet arkadaşlar, kuzenim de Mercedes yakıyor.
Bak şöyle ses açalım. Kankasını 24 kilometre kala vereceğim.
Tamam. Tamam, bunda mı ayağı sürüyorsun lan?
Hı? He.
Bunda mı?
Arkadaşlar bu arada ben geçtiğimiz pazartesi günü ayağımı burktum. İncilmiş ayağım.
Geçmiş olsun mesajlarını da yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Yani gönlünden geçenler kanka sende.
Evet. Ha.
Devam et ileriden sağdan gir.
Bakalım.
Arkadaş işte vites boşta ha tamam.
<laughs> Gaz verdim.
Ayağım incilmiş işte doktora gittik salı günü.
Evet.
Pazartesi günü saat 6 civarlarında falan ayağım incildi.
Evet.
İşte salı günü öğlenden sonra gittik doktora, doktor da kırık falan yazdı. İşte bak.
Radyo açayım mı kanka?
Yok ya daha efekt, hayır efekt falan yeriz.
Ha, videodaki sesimiz şey yok.
Bu arada balon aç.
Ha şey ban.
Aynen balon aç.
Şu
İşte arkadaşlar salı günden beri yani ayağım habire beni kırarım demiş.
isteyen içinden geçen geçmiş olsun mesajları yazabilir. Evet arkadaşlar. Kanka şimdi uzunlar mı yakılı kısa mı? 11 dakika olmuş. Dur bakalım kaç kilometre kaldı? 13 kilometre kaldı. Kanka bu Mercedes daha küçük olduğu için daha rahat yanaşırım ben.
Öyle diyorsun abi. Küçük bir esnaf lazım.
Değil mi?
Arkadaşlar
Yani arkadaşlar kanka lafını böldüm, kusura bakma.
evet.
Artık otobüs oyunuyla Clash of videoları inşallah her hafta bir kere Ağustos'ta gününü belirleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik böyle idare ederseniz seviniriz arkadaşlar.
Arkadaşlar otobüs oyununda şöyle açıklayayım nasıl videolar gelecek diye kanka öyle dikkat et.
Aha.
İşte şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biz planladık.
Evet.
Her ay premium alacağız.
Evet arkadaşlar.
Bir de onun dışında hani yan yana olduğumuz zamanlar böyle beraber olduğumuzda tek el atacağız.
Ya.
O elin yarısı Erkan, yarısını da ben süreceğim.
Heh. Aynen kanka, öyle de yapabiliriz. Ya şimdilik böyle klasik olacak. Yani.
Yani Clash of videoları da arkadaşlar.
Ya ortak hesap sadece olacak. Hesap açmayacağız arkadaşlar.
Evet.
O hesabı her ikimiz ortaklaşa aynı ortak kanal olduğu için ortak kasacağız. Ortak zaten.
Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bizim gene diğer hesaplar çalındı.
Evet yani e-postalar direkt yani telefon falan bir şeyler olsun. Silindi hepsi yani. O yüzden biz PUBG Clash of bıraktık ama Clash of'la ortaktan devam edeceğiz.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet yani şu anda bir tek arkadaşlar ortak hesap var yani şey olarak.
Evet.
Instagram'da sildik yani arkadaşlar, hani hesap.
Artık yorumlarda buluşacağız arkadaşlar.
Yani hesap gizli arkadaşlar. Gizli modunu kapattık mecbur yani.
Evet arkadaşlar. Yani artık her hafta Ağustos ayına kadar, Ağustos'un ilk ile ikinci haftasına kadar, yani Ağustos'un birine kadar kısacana, ayı içine kadar videoların günlerini belirlemedik daha. Hani şimdi kuzenim telefon falan sıkıntı oldu. Biz bile bu videoyu gene zor çekiyoruz, zor şartlar altında.
Yani
Yani aşağıdan ineceğiz anasını satayım.
ver istiyorsan park etmeyi falan ben yap.
Dur kanka, park etme yerine geleyim, sen yaparsın. Şimdi biliyorsun daha ben şey olmasın.
Hı.
Bir de video çok uzun sürmesin arkadaşlar, sıkılmasın.
Hı.
Benzine baksana tala ne kadar yemiş. Senin oyun kasmaya başladım şimdi.
Çok yok.
Evet arkadaşlar. Yani artık otobüs oyununda Clash of Clans ortak, yani iki hesaplarda hepsi otobüsle Clash of oyununda ikisini de ortak hesaplarda çekeceğiz inşallah.
Sağdan. Evet.
Yani.
Kanka sen ver. Oğlum burası neresi?
Burada kanka park etme yeri gözüküyor.
Sen versene şunu bana.
Park etme yeri burası diye gözüküyor lan.
Oğlum burası. Ya Erkan senin
Dur kanka bir. Aa, lan. Oğlum bu adamlar yüzünden karıştırdım ben ya. Kanka şu an kilometre gözükmüyor. Park yeri nerede tam? İyi çarp. Benzin de kökledi zaten, hızlı geldik ya. Kanka bu ayağın yüzünden en son çorap ne zaman giydin?
pazartesi günü.
<laughs> Yatalak kaldım.
Ha.
Yani anladınız arkadaşlar, artık otobüslerine Clash of her hafta, yani Ağustos ayına kadar günsüz gelecek her hafta bir kere, ama Ağustos ayının içinde de gün belirleyeceğiz inşallah.
Hoş.
Her hafta gene bir video gelecek ama gününü belirleyeceğiz inşallah.
Evet.
Videoya güzel bir like, beğen, like yani bir de yorum, bir de
Bir de akrabalarınızla paylaşırsınız yani.
Evet yani. Seviniriz arkadaşlar. Yani kuzenim de park etsin sonra. Kanka ana menüye geçip de mi şey yapalım? Park etme şeyi oldu ara mı bitirelim?
Park etme yerinde bitirelim.
Değil mi? Bu video şu an saat kaç kanka? Dur sen kaydırma.
Saat 11:45.
He korktum kanka, hani bazen şey oluyordu ya, şey çıkıyordu hani oyun, hatırladım. Bağlantı kes, korktum.
Ha. Önceden öyle olur.
Sıra yani birden şey oldu. Bir şey olmaz yani. 11:45 geçiyormuş arkadaşlar. Siz de kusura bakmayın, korktum bir an. Video çöp olacak diye.
Evet.
Bir iki dakikayı video bitirsek saat en geç 12.30'a kadar bu video şeyde olur büyük ihtimal.
Ya hay
1 yani.
ben bunların yapacakları yola sokayım.
Niye? He şey.
Görmüyor musun ya? Nerelere soktular bizi.
Ben doğru gelmişim ama değil mi?
Doğru gelmişsin de girmişsin oraya buraya.
Ne biçim stadyum yapmışlar falan.
Ah bak buldum yerimizi zor.
Oh be. Bir de adam gibi de gözükmüyor kanka. Baksana şu yola. Hadi tamam. Arkadaş online oyuncu bazı takılmalar olabilir, kusura bakmayın.
Evet.
Bu videomuz böyle oldu arkadaşlar. Bir dahaki videolarda ama online çift kişi süreceğiz yan yana sohbetli.
Evet.
PUBG'den de bu otobüs oyununa geçtiğimizi için beğendiyseniz bir like'ınızı fazladan alırız arkadaşlar.
Evet.
Heh.
Neyse arkadaşlar videoyu buradan kapatalım.
Diyoruz. Her hafta artık video gelecek arkadaşlar. Bu hafta Kurban Bayramı'nın birinci günle dördüncü gün arası inşallah gelecek arkadaşlar.
Gelirse o da tabii.
Ya Clash of gelir yükleyip de hani ortak hesaptan devam edersek, yani ortak konuşmalı.
Evet.
Gelmezse otobüs oyunu çevrimçi iki kişi devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Yani uzun yok.
Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim.
Arkadaşlar bitiriyoruz.
Evet görmüş olduğunuz gibi hasılat.
Evet hasılat iyi arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşça kalın, hoşça kalın.